Selamlar sevgili Alişo izleyenleri. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzda üniversite öğrencilerine verilen ulaşım desteğinden bahsedeceğim. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın Sosyal Yardımlaşma Vakfı aracılığıyla başka şehirde, yani ailesinin yaşamadığı şehirde üniversite okuyan öğrenciler için verdiği bir destek, ulaşım desteği arkadaşlar. Nasıl yapıldığı, kimlerin faydalanabildiği gibi konulardan çok kısa 2 dakika içinde bahsedeceğim. Videoyu sonuna kadar izlerseniz aklınızda soru işareti kalmayacaktır. Merak ettiğiniz şeyler olsa hepsini yorumlara yazabilirsiniz. Aynı zamanda bana abone olup Instagram'da da aliso yollarda Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Sözü uzatmadan videoya geçiyorum. Örnek vererek anlatacağım. Ben de bu destekten faydalandığım için sürecin tüm aşamalarına hakimim. Söze geçiyoruz, videoya başlıyoruz. Örnek veriyorum arkadaşlar. Siz İstanbul'da üniversite okuyorsunuz ama aileniz Ankara'da yaşıyor. Ankara'da yaşıyor aileniz ve İstanbul'da üniversite okuyorsunuz. Bu başvurular ailenizin yaşadığı şehirdeki Sosyal Yardımlaşma Vakfı üzerinden yapılıyor. Bu en önemli bilgi olsun, aklınızda bulunsun. Ekim ayında Ankara'dan İstanbul'a gittiniz otobüsle. Sonrasında Kasım ayının ortasında hani bir ihtiyacınız oldu ya da başka bir şeyden ötürü sebep fark etmeksizin Kasım ayında İstanbul'dan Ankara'ya ailenizin yanına geri geldiniz. Gidiyorsunuz Ankara'daki Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na. Diyorsunuz ki ben ulaşım desteğinden faydalanmak istiyorum. Onlar da size bir form veriyorlar. Formla birlikte yanınızda E-Devlet'ten alınan öğrenci belgeniz ve yolculuğu yaptığınız ulaşımın faturası. Arkadaşlar bilet değil, fatura. Örneğin Türk Hava Yolları'ndan bir uçuş gerçekleştirdiniz. Türk Hava Yolları'nın bilet faturasını alıyorsunuz. Yani gidip o şu kadar kağıdı götürüp vermiyorsunuz. Faturayı veriyorsunuz. Çünkü fatura, E-Devlet'ten alınan öğrenci belgesi ve Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nın size verdiği form. Formda da şu bilgiler var. İsim, soyisim, okuduğunuz üniversite, bölüm vesaire ve IBAN adresi var. Buradaki bilgileri eksiksiz ve doğru giriyorsunuz. Bu üç belgeyi Sosyal Yardımlaşma Vakfı'ndaki personele gişeden teslim ediyorsunuz. Ve aslında süreç bu kadar. Bu işlemi yaptıktan sonra bir ya da 2 hafta içinde sizin IBAN adresinize yolculuğu gerçekleştirdiğiniz tutar kadar bir para yatırıyorlar. Örnek veriyorum. Ben de daha öncesinde bu yardımdan faydalandığım için anlatacağım. Bayramdı. İstanbul'da okuyorum ben. Ailem de Elazığ'da yaşıyor. İstanbul'dan Elazığ'a geldim ve Elazığ'dayken tekrar İstanbul'a bilet aldım. Hala ailemin yanındayken, yani Elazığ'dayken İstanbul'dan gelmiş olduğum bilet ve aldığım bilet, yani henüz uçuşunu gerçekleştirmedim uçak biletinin faturalarını aldım. Öğrenci belgemi aldım. Bana verdikleri Sosyal Yardımlaşma Vakfı formunu doldurdum. Sonrasında bu belgeleri gişedeki personele teslim ettim. Bana bir hafta sonra benim uçuş tutarım 1499 liraydı ve 1499 liranın tamamını bana ait olan IBAN adresime yatırdılar. Herhangi bir sorun yaşamadık.
Bu yardımdan yıl içinde en fazla 4 kez faydalanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani şu an 1250 lira, 1250 çarpı 4 5000 lira yapıyor. Ve size neden geldin, ne yapacaksın, niye böyle bir şey yaptın vesaire diye sormuyorlar kesinlikle. Gelip gitme sebebiniz kesinlikle kimseye bağlanmıyor. Fakat bu herkese veriliyor mu? Bu konu hakkında net bir şey söyleyemiyorum. Çünkü daha önce Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nda ailenizin bir kaydı varsa bu yardımdan faydalanabiliyorsunuz. Ailenizdeki kişiler asgari ücretle çalışıyorsa bu yardımdan faydalanma ihtimaliniz yüksek. Hane halkı geliri asgari ücretin 3'te 1'i ise bu yardımdan faydalanma ihtimaliniz yüksek. KYK burslu, KYK yurdunda kalıyorsanız yine bu yardımdan faydalanma ihtimaliniz yüksek oluyor arkadaşlar. Hani daha çok orta ve alt sınıfa yönelik bir yardım bu. Yani çok yüksek bir geliriniz varsa zaten Sosyal Yardımlaşma Vakfı'ndan sizi arayıp maalesef size bu yardımı yapamayacağız şeklinde bilgi veriyorlar. Şöyle de bir örnek de verebilirim. Hani ben işte İstanbul, Ankara, İstanbul, Elazığ örneğini verdim de yani İzmir'de üniversite okuyorsunuz. Aileniz de Uşak'ta yaşıyor. Mesela trenle gidip geldiniz. Bu şekilde de bu yardımdan faydalanabiliyorsunuz. Maksimum 1250 TL oluyor arkadaşlar. 1250 TL'ye kadar olanı veriyor. Örneğin Hakkari'de yaşıyorsunuz. Okuduğunuz üniversitede İstanbul'da uçak bileti aldınız ve bilet 2500 lira tuttu. Tek yönden faydalanmak istiyorsanız size 1250 liralık destek veriyorlar. 1250 lirasını da siz kendi cebinizden karşılıyorsunuz. Bu yardım böyle arkadaşlar. Herhangi bir başvuru adresi yok. Fiziksel olarak gidip şehrinizdeki, yani ailenizin yaşadığı şehirdeki Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na gidip kendinizin başvuru yapması gerekiyor. E-Devlet öğrenci belgesi, faturalar ve onların verdiği formu eksiksiz doldurarak başvurunuzu yapıyorsunuz. Yapacağınız başka bir şey yok. Merak ettiğiniz bir şey varsa lütfen yorumlara yazın. Daha önce faydalandığım için sürece hakimim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Alişo'dan kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bu arada faydalanın, güzel para.